Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sizlerle bugün bu kilim desenli tunus işiyle yapmış olduğum, tekniği kullanarak yapmış olduğum bu güzelliğin yapımını paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlarım. Dilediğiniz her türlü örgüde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ee, hemen hiç vaktinizi almadan başlamak istiyorum. Şöyle üç buçuk milim tığım var ve Kartopu Aksoft'un iplerini kullandım arkadaşlarım bunları yaparken. Ama siz tabii ki de dilediğiniz iple yapabilirsiniz. Hemen başlayalım. İlk etapta on beş tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Şöyle alalım ve on beş tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet, ilk şuradan başlıyoruz. Böyle yan yana ekleyerek gideceğiz arkadaşlar. Zaten yapımı çok kolay. Hemen e, hani yapabileceğiniz bir çalışma. Şöyle üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki, on üç, on dört ve on beş. on beş tane tekrar zincirlerimin içerisinden ilmeklerimi topladım. Normal tunus işi tekniğiyle ilkini tek, diğerlerini ikişer ikişer çekiyorum arkadaşlar ve diğer tarafa geçiyorum. Şimdi bu şekilde iki sıra daha gideceğiz ve normal alıyorum. Bakın ön taraftan hiçbir hani değişiklik yapmadan normal tunus işi tekniğini kullanarak bir daha gidip geleceğiz arkadaşlar. İki defa daha yani. Evet, bakın bir, iki, üç sıra. üç sıranın sonunda şu şekilde tutuyorum ve hemen yanından giriş yapıp bir tane kaydırdım. bir. Şöyle iki, Şöyle üç tane kaydırma yaparak geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üç tane kaydırarak geldikten sonra bunu da dahil olmak üzere dokuz tane ilerliyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın burada da bir, iki, üç ilmeklik yerim kaldı. Yani şu yeri oluşturacağız arkadaşlar. Şu ilk yeri, şurayı oluşturmuş oluyoruz. Şimdi bu dokuz ilmeği de üç sıra aynı şekilde Tunus işi tekniği kullanarak üç sıra yapıyoruz arkadaşlar. Normal bir şekilde yine bakın hemen yanından giriş yapıyorum ve devam ediyorum. Şimdi bakın üç sıra bitti. bir, iki, üçüncü sıramız. Hemen yine az önce yaptığım gibi bir, iki, üç tane kaydırma yapıyorum. Ve ortada kalan üç tane ilmeği bu şekilde alıyorum. üç sırada onu öreceğim arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç de bu tarafta kaldı. üç de ilmeğimi e, tığıma topladım ve hemen ilk sıramı yaptım bakın. Hemen devam ediyorum. Bu ikinci sıramız ve üçüncü sıramızı da bu şekilde yapıyoruz ve artık bu kısmı, şu ilk kısmı tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, bu şekilde tamamladıktan sonra ne yapacaksak onun boyutunda bu şekilde yerler elde ediyoruz ilk sıramızda. Bakın ben bir tane daha hazırlamıştım önceden. Şimdi bu ikisini şöyle düşünün. Bu aradaki kahverengi ipimizle, ya hangi rengi kullanacaksak tabii, ve bu köşeden başlamak kaydıyla arkadaşlar. Şöyle hemen diğer parçamı aldım bakın. Bağlıyorum. Öncelikle buraya bir, iki, üç tane zincir çekiyorum arkadaşlar ilk etapta. Ve hemen ortadakinden alıyorum. bir, iki, bir de kenardakinden aldım üç. Şimdi buraya gelip burayla birleştiriyorum. Şöyle ve devam ediyorum örmeye. Bu birinci sıramdı. üç sıra yapmıştık. Bunu da üç sıra şeklinde ilk etapta yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bir, ikinci sıramız. Bu da bizim son sıramız. Son sıramıza geldiğimizde şöyle az önce yaptığımız gibi bir tane zincir çektim ve burada bir zincir çekin arkadaşlarım, daha e, düzgün duruyor. Ve hemen kaydırma yöntemiyle şöyle aldım bakın içerisinden ve diğerinden de aynı şekilde alıyorum kenardan ve en son şu kaydırarak gittiğimiz diğer üçlümün oraya geldim. Bakın orayı da aynı şekilde yapıyorum. Şimdi bu birinci oluyor ilmeğim.
Hemen iki ve üçe tamamlıyorum. Şu köşeleri arkadaşlarım direkt buradan almayıp e, şuradan alırsanız böyle delikli gözükmüyor. Daha güzel e, gözükmesine neden oluyor. O yüzden bu şekilde alın. Yani iç kısmından alın ve iki, üç. Hemen diğerine geçelim. Bakın bunu alabiliriz. Bunda herhangi bir sıkıntı yaşanmıyor ama bu birleşim yeri olduğu için orada bir boşluk delik oluşuyor ve ben de sevmediğim için e, bu şekilde bir çözüm buldum buna da. Şöyle hemen devam edelim. Bakın aldım ve bu şekilde bütün katmanları tek tek geçiyoruz arkadaşlar. Birinci yerimiz, ikinci yerimiz. Şimdi üçüncü yerimize geçeceğiz. Şöyle hemen içerisinden normal ilmek alırmış gibi alıp bağlamamı yaptım. Diğer yere geçiyorum. Şu ip de alttan gitsin. O da oraya bağlanmış olsun, kaçma yapmasın. Birinci, hemen ikinci ve üçüncü ilmeği aldım. Alttan çıkarttım. Onun devamıymış gibi duruyor. Ve hemen buraya geldim. Şuradan ikisinin arasından giriş yapıp alıyorum arkadaşlar ve bağlıyorum buraya. Diğerleriyle devam ettim. En sonuncuyu da bu şekilde bağlıyorum. Ve şimdi yine bir zincir çektim. İçerisinden aldım ve kaydırma yöntemiyle son olan yere geldim. Şu şekilde şuradan giriş yaparsak daha güzel olur. Şöyle aldım. Bu birinci ilmeğim, ikinci ve üçüncü ilmeğim. Sonra tekrar devam ediyorum. üç sıra yapıyorum. Birinci sıramdı. Bu ikinci sıram. Bu da üçüncü sıramız arkadaşlar. Şimdi bir zincir çektim. Hemen ortadakinin içerisinden giriş yaptım. Aldım. Diğer kenara da aynı şekilde alıyorum. Bir zincir çekiyorum arkadaşlar burada. Daha düzgün dursun diye. Aynı yerden, yani köşe yerinden tekrar giriş yapıyorum ve aşağıya doğru bir, iki, üç tane kaydırarak gidiyorum. Buraya üç tane geldikten sonra bir, iki, üç tane zincir çekiyorum tekrardan ve aldım. Bakın bunu, bunu da alıyorum ve ilk yere giriş yapıp şu şekilde o parçayla ekliyorum.
Son yere geldik arkadaşlarım. Bakın burası da önemli. Son yere geldik. Girişimi yaptım buradan. Aldım ilmeğimi çıkarttım. Daha sonra alta gideceğim için şuraya alıyorum bu şekilde. Buradan alıp bunun üçünü birlikte aldığım ilmekle birleştiriyorum. Bakın şu kısmı yapıyoruz. Yani şu, şu arayı yapıyoruz. Şimdi bunu birleştirdikten sonra buraya devam etmiyorum. Hemen şu şekilde aldım. İkinci ilmeğimi bu şekilde birleştiriyorum. Sonra da köşeye geliyorum. Köşede de üçünü birlikte alarak üçüncü ilmeğimi de buraya birleştirmiş oluyorum. Yine bir, iki, üç zincir çekiyoruz ve aynı şekilde buraya da devam ediyorum. Bir ta-, üç tane topladıktan sonra hemen kenardan giriş yapıp aldım ilmeği ve devam ettim. Şimdi ikinci sırayı da aynı şekilde. Üçüncü sıraya geldiğimizde alttaki yerimizle, yani burayla birleştireceğimiz için hemen buradan ilk girişimi yapıyorum. Şöyle üçüncü yerimden ve alttan bir tane aldım bakın. Oradan alıp üçünü birlikte topladım. Daha sonra ikinciyi birlikte topladım. Üçüncüyü birlikte topluyorum arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç tane yine zincir çekiyorum. Diğer parçayla bu parçayı birleştireceğim bu sırada. Şimdi bunu aldım. Bunu normal olarak aynı diğerlerini yaptığımız gibi yapıyoruz arkadaşlar. Bir, şöyle hemen iki ve üçüncü ilmeğimi aldım. Ve son yere bakın, ilk başlangıç yerim burası normalde. Ve oradan da giriş yaptım. Ve oradan da bu şekilde bağladım. Şimdi devam ediyorum. Buraya geldim arkadaşlar. Diğer parçamı alıyorum. Şu önceden yaptığım ve buraya yine ilkine giriş yapıyorum. Bu şekilde bu iki parçayı şöyle alarak birbirine bağlayacağım arkadaşlarım. Buradan aldım. Şimdi bir de buradan alıyorum. Hemen çeviriyorum. Ve son yerlerden de bu şekilde de birleştirebiliriz. Şöyle birleştiriyorum. Şimdi bakın iki araya bu kahverengi olan yerimizi e, eklemiş olduk. Şimdi diğerinin, diğerinin etrafını da aynı bunun etrafı gibi çevireceğiz arkadaşlar. Onu da bakın buraya yapmış olduk zaten ilk başlangıç yerimizi. Hemen kaydırdım ve buna geçtim arkadaşlar.
Şöyle aldım, hemen bir alta giriş yapıp bakın üç tane ilmeği yine aşağıdan giriş yaparak topladım. Bu devamın devam ediyormuş gibi duruyor. Yine diğerinin bu tarafı gibi, şurası gibi yine devam ediyorum. Bakın aldım. Hemen ilkini bağladım. Burada bir değişiklik yok. Burası aynı diğerinin e, yaptığımız gibi yapımı arkadaşlar. O yüzden biraz hızlı geçmek istiyorum burayı. Evet arkadaşlarım, bakın iki parçayı birbirine bu şekilde ekliyoruz. Yani daha fazla mesela ilerleyecekseniz bunları daha çok yapıp birbirine ekleyebilirsiniz. Şimdi ise diğer rengime geçiyorum. Araya hangi ipi kullanacaksak o rengimize geçiyoruz. Önce kenar kısımlarına bakın yarım yapmamız gerekiyor. O yarımı e, tamamladıktan sonra hemen arkadaşlarım bakın. İlk şu en sondaki yerimden alıyorum. Yani şurayı yapıyoruz şu anda. Giriş yapıyorum bu köşeye. Yine az önce olduğu gibi ve hangi renkle yapacaksam o rengimi alıyorum bu şekilde ve buradan başlıyoruz ilk etapta. Şimdi burada bir, hemen aşağıdan çıkartıyorum, iki ve üç. üç taneyi yine topladım ilk etapta. Ve hemen diğeriyle birleştiriyorum. Yani şu boşluğu yine aynı diğerinde yaptığımız gibi birleştireceğiz arkadaşlar. Şöyle yine üç sıra şeklinde, zaten fazla sıra yapmanıza izin vermez. Çünkü üç sıra şeklinde yaptığımız için bakın üçüncü sıraya geldik. üçüncü sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi arkadaşlarım buraya geldiğimizde yine bunu kesmiyorum. Yani bunu e, bu tarafa doğru geçirmeden hemen yine üç ilmeği takıyorum. Şöyle bakın üç tanesini taktım. Devam etmem gerekiyor çünkü. Hemen kenardan giriş yaptım. Bir tane çıkarttım ilmek. dört oldu, beş oldu ve altı. altı tane, yani üç buradaydı. üç de buradan almış olduk. altı tane ilmeğimiz oldu. Ve hemen giriş yaptım. İlkine bağladım bu sırada.
Yarım olduğu için ve bu şekilde e, tamamlamamız gerekiyor arkadaşlar. Yarım yapacağız çünkü. Şöyle hemen yine aynı şekilde birleştire birleştire devam ediyorum bu sıraya. Üçüncü sırayı da burada tamamladıktan sonra altı tane ilmeğim vardı. Hemen yandan devam ediyorum arkadaşlar. Bakın şöyle yedi, sekiz ve dokuz tane ilmeğim olmuş oldu. Ve hemen gidiyorum yan tarafına, orayla birleştiriyorum ve burayı dolduruyorum bu şekilde. Zaten bütün olanı da diğer tarafa gidilerek yapılacak. Şimdi bunu da üç sıra şeklinde yapıyoruz. Bu da bizim burada son sıramız olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi üç tane üç tane azalta azalta üç sırada, her üç sırada bir üç tane azaltıp en son üç tane ile bitireceğiz. Bakın şu anda şuradayız. üç tane bu sırada, üç tane de burada azaltacağız. Şimdi onu da hemen göstereyim sizlere. iki, şöyle üç, dört, beş, altı. altı tane takacağım. Bu üçünü örmeden geri döneceğim. Şimdi tekrar yine ikinci sırayı yapıyorum altılıda. Üçüncü sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi dördüncü sıraya geldiğimizde bu defa üç tane olacak arkadaşlarım. Bakın üç tane topladım. Geri dönüyorum. üç sırada da bunu bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Şimdi kahverenginin şu aşağı doğru inen kısmı gibi aynı burayı da o şekilde yapacağız arkadaşlarım. Onu e, bu beyazla işimiz tamamen bittikten sonra, mesela şu arayı da tamamladıktan sonra yine buradan başlayıp bu şekilde devam edeceğiz ve etrafını çevireceğiz. E, araları yapmayacağız. Şu araya bir sıra daha yapmadan düz geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi ikisinin ortasındaki bu tam yeri yapmak için de bakın şöyle tutuyorum. Burası e, biraz daha önemli arkadaşlar. Tutuyorum, geldim buradan giriş yaptım. Bakın ortadaki üç tane olan yerimden. Ve hemen beyaz ipimi aldım.
Buraya bu şekilde arkadaşlar tutundum öncelikle. Sonra ikinciyi takıyorum. Sonra üçüncüyü kenardan ilmek çıkartıp şu şekilde takıyorum. Ve geliyorum bunu <clears throat> bunu buraya bağlıyorum arkadaşlar şöyle. Şimdi bunu da aynı şekilde şuradan alıp böyle bağladım buraya. Ve devam ediyorum ikinci sırama. Bir, iki, bu da üçüncü ilmeğim. İkinci sırayı da ikinciden bağladım. Şimdi üçüncüye geldi sıra. Üçüncüyü de aynı şekilde alıyorum. Böyle üçüncü sıram. Şöyle getirdim. Ve üçüncü sırada da diğer tarafın son üçüncü yerine de bağladım. Geri dönüyorum. Bu şekilde. Şimdi buradan buraya bağlıyorum önce. Şöyle yapalım arkadaşlar, daha net anlaşacak. Arkasını çeviriyorum. Şöyle çevirdim. Ve tepe noktasına, yani ilk giriş noktasına bağladım. Şu şekilde. Kaydırma yöntemiyle ve arkasından yapın arkadaşlarım bunu. Önden yaparsanız bu kadar güzel durmuyor. Şu şekilde yaptım. Sonra çeviriyorum tekrar. Bu benim birinci ilmeğim oluyor. Alta iniyorum arkadaşlar, bakın. Hemen alta indim. Oradan bir ilmek çıkardım. Sonra diğerini de kenar kısmından aldım. üç tane ilmeğim olmuş oldu. Devam ediyorum şimdi. Şöyle dört. Hemen beyazın üzerinden beş, altı. Sonra devam ediyorum yine. Buradan giriş yapıyorum. Şu şekilde alabilirim. yedi. Hemen alttan aldım. sekiz ve dokuz tane ilmeği bu sırada bu şekilde topluyoruz arkadaşlar. Ve geldim. Buradan şuradan giriş yaptım delik olmasın diye ve dokuz tane ilmeği de bu araya yapıyoruz, birleştiriyoruz. Şimdi bakın geldik buraya, yine şu şekilde çıkarttım. İlk yerime bağlamayı yaptım arkadaşlar, birinci sırama buradaki. Şimdi devam ediyorum. İkinci sıramı yapıyorum aynı şekilde. dokuz ilmeği örüyoruz şu anda. Hemen ikinciye gittim ve oraya da bağladım arkadaşlar. Buranın da ikincisine hemen giriş yapıyorum bu şekilde ve bağlıyorum.
Bu ara boşluğu bu şekilde dolduracağız arkadaşlar. Şimdi üçüncü sıramdı. Hemen modelimi geri çevirdim ve en tepeye gittim. Oraya bir tane şöyle kaydırma ile bağladım. Daha sonra da bir ilerisine geçip oraya da bir kaydırma ile bağladım. Ve yine başlıyorum. Bu defa on beşe çıkacak ilmek sayımız, tam şu orta noktayı yapıyoruz arkadaşlar. Şu kısmını yapıyoruz. Yine bakın iki oldu. Hemen üç. Yanından alıyorum. Beyaz yerimden dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, şöyle on iki. Hemen diğer parçama geçiyorum. on iki, on üç, on dört ve on beş. Bakın bu şekilde aldım. Ve geliyorum buraya, ilkiyle birleştiriyorum. Birinci sıram olduğu için arkadaşlar. Hemen geldim. Yine burayla ilk sıramı şu şekilde birleştiriyorum. Burada kaydırma yaptığımız için burası sıkı arkadaşlarım. Şöyle. O yüzden biraz gevşek yaparsanız daha rahat alırsınız. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine topluyorum yani hepsini, on beş tane zaten saymamıza gerek yok. Devam ediyorum. Ve son yere de ikinci yerime, yani burada ikinci yerim olmuş oluyor. Oraya da giriş yapıyorum. Son sırama devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi kenar yarımı bu şekilde. E, orta bütünü bu şekilde devam ediyor. Şimdi ilk başlangıç yerimiz vardı arkadaşlarım, burası. Oraya geri dönmüş olduk. Yine kenarlarda üç, her üç sırada bir üçer ilmek, üçer ilmek azaltarak e, burayı tamamla, tamamlayacağız arkadaşlarım. Yani model böyle bu şekilde gidiyor. Bu kahverengi arada götürdüğümüz yerlerde hep aynı gidiyor arkadaşlar. Orada da herhangi bir e, farkı yok. Şimdi bakın buraya geldiğimizde e, yine ilk başlangıç yerimizde yaptığımız gibi üç sırayı tamamlamış olduğumuz için hemen yanından bir zincir çektim önce. Sonra yanından başlayarak bir, iki ve üç. üç tane kaydırma yöntemiyle devam ettim arkadaşlar. Ve devam ediyorum. Şimdi dokuza düşecek ilmek sayım üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuza tam çıktığı zaman hemen tekrar geri dönüyorum. üç sıra şeklinde burayı yapıyorum. Yani ilk başa geri dönmüş olduk arkadaşlarım. Bu araları da aynı az önce gösterdiğim gibi bu şekilde gelip kahverengi olan yerlerimde buradan başlıyoruz. üç tane yapıp aşağıya indik. Burada uyguladığımız işlemi uyguluyoruz. Daha sonra burayı kaydırma yöntemiyle şu araya arkadaşlarım iki tane yapmıyorum. Bir tane sadece kaydırarak geçiyorum ve hemen bu üste bağlıyorum kahverengi yerimi yaparken. Ee, daha sonra diğer rengimize geçip diğer rengimizde gördüğünüz gibi aynı beyaza yaptığımız gibi yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Ve böyle bir güzellik ortaya çıkıyor. Eğer yarım mesela bitireceksek zaten bir on beşe geldiğinde bakın şu arayı kapattığımızda şöyle bükelim. Buraya geldiğimizde kapanmış oluyor. Yani burada görmüş olduğunuz gibi. Etrafını en son bitirdikten sonra ne yaptıysak e, dilediğiniz her türlü şeyi yapabilirsiniz. Ters sık iğne yapın veya başka hani böyle e, uç U oyası denilen e, şeylerden de yapabilirsiniz arkadaşlarım. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Benim çok hoşuma gitti. E, bunu ben e, iki şiş bir çalışmadan tasarladım arkadaşlar. E, iki şişle yapılan bir e, çalışmaydı. E, ondan böyle Tunus işine çevirdim arkadaşlarım. Umarım sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara şimdiden çok çok kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.